Bir beni podyuma alıyoruz, suyu gönderiyoruz.
Kapağın nerede?
Kapağı aradım bende de düşmüş. Olsun.
Ama yazmayacak ucu açık olunca.
Arkasında hayatım.
Ben dediğimi anladın değil mi?
Ben taktım, ben unuttum.
Dikkat edersin.
Şaşkın.
Vallahi. Bir ben selam.
Selam.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. He. <laughs> Öyle.
Geldik taştan. Bak bugün kendimi Gülşah Hanım gibi hissediyorum birazcık da çakması tabii.
Geldik, gideceğiz bu dünyadan diyorsun.
Evet, onun farkındaysan
Replika.
Aynen.
Yok canım, çok güzelsin.
problem yok.
Replikası. Böyle ben de bir mücevheratçıyım bugün. Yurt dışından e, konuklarım gelecek.
Hmm.
Kapalı çarşıda yerim var.
Hmm.
Türkiye'nin en iyi taşları ben de iddia etmiyorum, satıyoruz.
Bakar mısın? E gelelim alalım o zaman, ne yapalım?
Tabii.
Çıkın çıkın gelin.
<laughs> Bir gün çıkın ki.
Hey hey.
Güzel. Hoş gözüküyorsun. Ben sevdim.
Teşekkür ederim.
Bir rahatlasana şöyle bir elini kolunu bir ha, rahatla, bir nefes al. Böyle bir ha. Güzel. Ee, yakanda sanırım
Şey yaptım.
Bir yaklaşsanız ya.
dantel detaylarım var.
Evet, ona bakalım gel.
Şöyle yakama.
Ay nasıl mutlu oluyorum yaklaştırdıkça.
Yakanda,
Ama doğru, oradan tam ışıktan görünmüyor.
Göremiyorum
yakanda ve evet
Gel
çünkü ben.
evet göremiyoruz abi, yok.
aşkım bak buradan bak.
Göremiyorum yani.
Aha. Yakanda var ve kollarında var.
Evet. Aferin.
Evet.
Gülşah'ım geleyim mi?
Ben biliyorum.
Ben biliyorum.
Ha tabii.
Ben çok sevdim.
Teşekkür ederim.
Çok asil buldum. Çok zarif buldum. İnandım. Yarın geleceğim Kapalı Çarşı'ya. Eminönü'ne.
<laughs> Bekliyoruz.
Taş alacağım. Ee, bir döner misin? Fiyatları?
Ayakkabım ve eteğim dolabımdan, gömleğimiz prodüksiyondan. Ee, bu aksesuar, Gülşah Hanım bunun doğru ismi ne olabilir?
Vücut kolyesi.
Vücut kolyesi mi? Kem, kol, kem,
Vücut kolyesi diye bir şey ilk defa duyuyorum. Nasıl sallıyorsun belli değil.
Vücut kolyesi.
O yani bir aksesuar.
Aksesuar birleştirilmiş.
Kolye, bir aksesuar, kolye, kemer.
Evet.
kolye kemerim ve e, tacım normalde dört yüz elli liraydı.
Hı hı.
Gülşah Hanım yüzünden yüz elli liraya aldım.
Vay be.
Şu e, kolumdaki taşlar da metresi kırk beş liraydı.
Hı.
Gülşah, beni dükkana almıyorlardı. Gülşah Hanım bir girdi.
Neden?
İthalmiş taşlar.
Ama vermem dedi yani.
Hı.
İstemediler. Gülşah Hanım aldırdı. Onları da on liraya aldım. E, yakamdaki ve bileğimdeki danteller de beş lira. Çantam dolabımdan, küpelerim de bu taşlardan.
Çok güzel. Çantan doğru. Yani çok asil gözüküyorsun, çok zarif gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Ee, taşlar da çok buradan tabii ışıktan da, ışığın da etkisiyle ışıl ışıl gözüküyorsun.
Evet.
Yani çok kaliteli gözüküyor onlar.
Hmm.
Eteğinin detayına bayıldım. Ee, o finaldeki detaya, tül detayına. Tacını da çok sevdim.
Çok doğru bir saç modelinle kullanmışsın tacını. Sevdim diyorum, susuyorum.
Ve bana paslıyorsun belli ki.
Sağ olun.
Bazı kararlar almışsın çocuğum.
Evet, bazı kararlar aldım.
Çok iddialı çünkü başından beri programın. Sen burada hep belli arkadaşlıklar içinde oldun. O şimdi kararını açıklayacaksın. Ve bu karar beni çok şaşırttı.
Ya şöyle, e, ben, ben aslında e, bu kararı almamıştım.
Kararını açıkla istersen önce bir.
Kafamda da ben böyle All Star'a böyle başlayayım, böyle gideyim diye bir şey yoktu. Her şey son iki gün içinde gelişti. Çok fazla duygusalım. Ben arkadaş olduğum zaman duygusallığımı da karıştırıyorum ve e, atıyorum ki Özde'nin karakterinden ödün vermesini ya da e, benim bir yerim falan inciniyor. Yani ben duygusal olduğum zaman hep kaybediyorum. O yüzden dün de Özde çok çata çat konuştu. Görmüş oldum ben de. O yüzden bu evde bir daha arkadaşlık yapmak istemiyorum. Özde de böyle düşünüyor. O yüzden.
Bu bazı insanlarda böyledir. Çok duygularını dolu dolu yaşarlar ve tutkuyla arkadaşlıkları olsun, kız arkadaşı olsun, erkek arkadaşı olsun dolu dolu, kendilerini unutacak kadar dolu dolu.
Evet.
Her, hayatta her şeyin önüne koyarak yaşarlar. Ve o tabii ki biraz eksiye düşürür onları ilerleyen zamanlarda. Çünkü o zaman daha çok beklenti artar ve ufacık bir şey daha çok kırılıyorsun ve ne yaptım ben deyip kendini suçluyorsun. Dolayısıyla burada aslında bir yarışmadasınız. Bu tip bir arkadaşlığa girmeniz aslında baştan sakıncalı. Hep size söylediğimiz şey. Aslında rakipsiniz.
Evet.
Tatlı arkadaşlıklarınız olsun, aynı evde yaşıyorsunuz ama herhangi bir yarışmacımız diğer yarışmacıyı arkadaşlık adına kendisinin önüne koyduğunda ki Özde bunu bir ben sana yapıyor.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Fark ettim ben onu. Bazı yerlerde çok destekledi. E, o yüzden kırıldı gibi geliyor ve bu kararı aldı. Baştan beri e, bir benim çok fazla sana bilgi vereyim.
Hı.
Arkadaşlığı oldu bu evde. Hep bir arkadaşlar oldu. Üçlü gruplar, ikili gruplar, en sonunda Özde ile çok yakınlardı.
Hı.
En uzun sürede Özde'yle.
Şimdi ilk defa bir bende böyle bir şey görüyoruz. Yani All Star'da anladı ne oldu, nerede olduğunu anladı.
Ama All Star. Yani e tabii. All Star olduğu için
Rab Evet, önceki e, sezonda e, çok sevdiğimiz bir yarışmacımız da vardı, Rabia. Rabia'yı da özledin herhalde. Konuşuyor musunuz Rabia'yla?
Rabia ile yok konuşmuyoruz. Bir iki defa araması düşmüş ama ben çekimde olduğum için göremedim.
Aramadın.
İletişimde değiliz şu an ama.
Ben konuşuyorum.
Onu da çok öpüyoruz. Rabia da çok sevdiğimiz bir yarışmacımız. Evet.
Ee, şimdi hani kırıl, ben kırılgan bir insanım diyor ya, bence kırılgan bir insan olan arkadaşlık noktasında bir haftadır cayır cayır kırıcı açıklamalar yapmaz. Çünkü ben bir haftadır bir ben bana ne dediyse hep alttan alıp daha makul davrandım ona. Ama bir haftanın sonunda artık dedim ki yani sen bu kadar arkadaşlığımız hakkında böyle yorumlar yapabiliyorsan bu saatten sonra zaten benim de sana tavrım belli bir noktada uzaklaşır.
Ya ben ne yorum yaptım ya, ben ne yapmışım Özde Allah aşkına.
Ee, istersen kendi açıklamalarını bir açıp izle bir ben.
Ay. Bak Hiçbir şey yapmadım.
Sonra ne yapmışım dersin tekrar.
Ee, altıncı kolyeden sonra biz gerilmeye başladık zaten Özde'yle.
Hiç bunu kolyeye bağlama. Biz pazartesiden beri
Onu da kalkıp beş haftadır
Yok, o kolye olayında bir tık oldu.
böyleydik.
Niye biliyorsun?
Hiç alakası yok.
O kolye alınca sen o gün hani üz- şey oldu ya, yüzüne astın ya, burada görüntüler var ya, ondan takıldı o.
oradan bir çatırdadık. E
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Hatırlıyor musun?
sonra buraya geldi.
O kolye olayını daha kaç kere konuşacağız?
Belki sana asmamıştır.
Ben anlatayım mı kendime?
O kendisi birkaç hafta üst üste bir puanla
Tamam. Ben o zaman
Evet,
kaçırdı.
şöyle anlatayım.
aynısını ben yüz kere mi açıklayacağım?
Ee, ben böyle inanılmaz oh wow, açıklama falan yapmadım. Rümeysa'nın geldiğini görünce Özde'yi kıskandım, evet. Ve girerken bundan rahatsız olduğumu ilk kayıt gününde belli ettim. Benim yaptım diyebileceği tek şey bu. E sonra saman alevi gibi kendi tavırları, kendi açıklamaları onu buraya... Ben mi dedim arkadaşımızı bitirelim diye. Burada durmuş. E bundan sonra bitsin o zaman.
Bir hafta boyunca neler neler dedin alışverişlerde.
Hep bir egolusun.
Onun üstüne ben zaten seninle eskisi gibi arkadaşlığımı devam ettiremem.
Bir hafta önce ne demiş o? Kendi hiçbir şey demedi zaten.
Ben benim için
Bula bula bu konuyu mu buldunuz
Ben ona onun gibi davrandım.
böyle şeyler söyleyip...
gerçekten konu edebilmek için?
Ona onun cevaplarını verdim.
Sana senin gibi davrandığını söylüyor. Bunu nasıl değer?
Efendim?
Sana senin gibi davrandığını söylüyor. Sen onu ne olarak değerlendiriyorsun?
Ben e, ben bir bene hiçbir zaman için aşağılayıcı bir gün olsun bir kelime kullanmadım.
Aşağılamak değil, ben de aşağılamadım. Kendimden emin konuşmamdan rahatsız oluyor.
Bu bu podyumda hayır. Bu sen gayet kendin,
Aşağılamadı ki.
Ben neyini aşağıladım?
kendinden emin olmakla alakası yok.
Aşağılayan sensin, şovuyla kolye alıyor diyen sensin.
Bir bence bir şey söyleyeceğim. Sen bu podyumda defalarca kez evet ben şovumla kolye alıyorum diye kendin söylüyorsun.
Ben kendim...
Bunu ben söyleyince niye rahatsız oluyor?
Hayır, ben bunu geçip buraya şaklabanlık yaparak almıyorum.
Kendi yapmadığı bir açıklama mı bu?
Modayla yorumlayıp öyle alıyorum yani.
Hayatım ama şimdi şöyle bir şey.
Bu kendin yapmadığın bir açıklama değil ki.
O kendi kendine onu söyler de başkası söyleyince rahatsız edebilir. Bazı hepimizin başına gelir. Öyle değil mi arkadaşlar?
Tabii ki. Tabii ki.
Mesela ben kendi kendime dalga geçerim ama Gülşah oradan ben o konuyla ilgili dalga geçince bozulabilirim.
Evet.
O ayrı bir şey.
Ya o zaman bir şey söyleyeceğim. Oldu o zaman. Herkes her şeyi söylesin. Ben söyleyince herkese baksın.
Hayır, kendimden
Böyle bir
Sen neler
emin
dünya yok. Kusura bakmayın.
söylüyorsun yani?
konuşunca zoruna gitmeye başladı.
Yani ben görüyorum bunu, kızlar siz
Siz buraya çıkınca cici kız oluyorsunuz.
Ne münasebet ya.
girmeyin. İkisinin çok arasında olan bir konu bu.
Evet.
Siz girmeyin.
Geçen seninle tartışırken cici kız mıydım?
Yo o zaman yapman gerekeni yaptın. Hele sen hiç arka tarafta böyle miniko değilsin.
Betül şu an e,
Yani.
Değilim zaten, ben
kendilerine konu
Kızlar
minişko olduğumu
olsun diye bir
ben bir şey
iddia
tartışma
söyledim.
etmiyorum.
çıkarmışlar bence.
Rica ediyorum diğer yarışmacılarımız konuya girmesin.
Evet.
İkisinin de arkadaşlığıydı. Bayağı da uzun sürdü. Şu an onlar bir kendileri karar versinler.
Biz devam edelim arkadaşlar.
Ben sadece merakımdan sordum. Kombinle gelecek olursak. Şeyi merak ettim. Size farklı farklı gömlekler verdik değil mi? Mesela Özde'nin üstündeki daha erkek gömleği
Evet.
Hmm,
gibi.
Daha dar kesim, evet.
evet.
Bedenimize göre.
Ee, senin böyle kollar
Bedenlere göre.
Bedenlerimize göre.
böyle bir kabarık buradan daha değişik.
Balon.
Dolayısıyla gömlek, size verdiğimiz gömleklere göre kombinler yapmanız da gerekiyor ya. Ee, mesela o gömleği kalkıp başka bir şeyle kombinleyemeyebilirsin. Şimdi üzerindeki gömleği çok doğru bir kombin yapmışsın.
Evet, çok haklısın.
Çok doğru bir şey yapmışsın. Mesela hani brokar kumaşlardan böyle hani erkek gömleğiyle etekler giyiyordu ya, seviyoruz şöyle dik yaka falan. O öyle ama burada bu etek romantik bir etek. O kadar öyle tacını da takmış, taşlar da doldurmuş. Ben seni çok beğendim. Çok hanım hanımcık, çok güzel, ışıltılı duruyorsun.
Teşekkür ederim.
Gayet iyi görünüyorsun.
Sağ olun Seray Hanım.
Birben ne haber?
İyi hocam, sizden ne haber?
Sağ ol. Kızım başka bir etekle giyseydin bu gömleği, aa kollarını ne kadar büyük göstermişsin derdim.
Burada çünkü öyle bir gömlek modeli düşmüş ki sana kolları daha da büyüten. Ama bu etek olduğu için çok fazla beni rahatsız etmedi. Sana da arkadaşlarımın söylediği gibi, Umut'un da söylediği gibi çok asil duruyorsun, çok zarif duruyorsun. Söyleyecek bir başka bir kelime bulamıyorum. Bir döner misin? En azından öyle bir göreyim. Yani büyük beden demeye bin şahit lazım ki kaç bedensin?
Hocam kırk dört.
kırk dört, kırk dört, kırk altıydım bir ara.
Evet.
Yani kırk dört, kırk altı gayet hoş duruyorsun. Etek boyunu da çok sevdim.
Sağ olun hocam.
O tülle de onun söylendiği için de söylemek istemiyorum ama içimde kalmasın.
Çok romantik duruyor.
Eteği çok beğendim.
Teşekkür ederim hocam.
Bu eteğin başka renklerini de giyip gene bu beyazla kombin yapabilirdin. Bitti.
Tamam.
Gülşah'ım.
Büyük beden Gülşah Saraçoğlu. Hoş geldin.
<laughs> Teşekkür ederim Gülşah Hanım.
Çok beğendim.
Çok
Vay.
Eteğine aşık oldum.
sağ olun.
Bu senin kendi gardırobundan mı yoksa bu evdeyken yaptığın alışverişlerden olan gardırobundan mı?
Bu benim, e, bu yok buradan aldığım bir şey değil.
Ben burada görmedim.
Kendimden.
Görmedim. Podyumda görmedim.
Nefis bir etek ve bu eteğin hakkı evet böyle bir gömlek.
Teşekkür ederim.
Bayıldım. Ben olsam aynısını yapardım. İşte Gülşah Saraçoğlu büyük bedenken de bu kadar şık bir kadındı. Çok beğendim bir ben seni.
Sağ olun Gülşah Hanım.
Aferin, ellerine sağlık.
Teşekkür ederim.
Puanları Gülşah açtı.
Evet, ben açmış oldum beş.
Ben de açıyorum.
Umut açıyor.
Helal olsun.
Sağ olun.
Beş.
İki.
Teşekkür ederim. Hocam.
Kesin bir.
Aa dedim, ne oluyor dedim. Ne oluyor dedim.
Vallahi yemiyorum.
Bir benime yaparım şaka arada.
Tam puan aldı.
Vallahi ne oluyor dedim.
Bir ben. Aferin sana.
Beş.